Sizlerle acil serviste en sık karşılaştığımız durumlardan bir tanesinden bahsedeceğim. Bu gördüğünüz E K G bir S V T E K G'si. Şöyle yakınlaştırdığımız zaman birazcık daha net görünüyor. Nereden anlıyoruz S V T olduğunu? Gördüğünüz üzere düzenli bir ritim. Aynı zamanda dar Q R S'leri var. Aynı zamanda P'leri göremiyoruz. Kabaca dar Q R S, düzenli P'leri göremediğimiz ritme supraventriküler taşikardi diyebiliriz. Tedavisini ne yapıyoruz? Tedavisini arkadaşlar öncelikli olarak karotis masajı veya vagal manevra uygulanabilir. Eğer ki yeterli gelmezse adenozin uygulayabiliriz. Özellikle modifiye Valsalva kullananlar için, ki ben çok sık kullanıyorum ve klinik tecrübem yüzde yetmişin üzerinde kırdığı yönünde. Ancak kırmadığını varsayacak olursak adenozin altı miligram peşine kırılmadı on iki miligram peşine kırılmadı on iki miligram daha verilebilir. Yeterli gelmezse veya düzelmezse diltizem veya belok uygulanabilir.